Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yasemin Dünyası kanalına. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Ben bugün patatesli köfte yapacağım arkadaşlar. Şöyle birazcık kıymam vardı. Bir tane soğan rendeledim. Birazcık da maydanozum var. Orada doğ şey yaptım, doğradım onları. Burada da karabiberim, kimyonum, nanem var, kuru nane. Burada da hemen hemen iki ekmek içi var. Köy ekmekleri gibi ekmek dilimleri. Bunu koyacağım içine. Bununla beraber yumuracağım. Fırında patatesli köfte. Burada da bir tane de yumurtam var. Şurada yumurtam var. Bir adet. Şurada da patateslerim var. Şöyle suya ıslattım. Onları şu borcama dizeceğim. Şöyle borcamım var. Fırına süreceğim. Ben bir bunları yapayım. Yaptıktan sonra görüşürüz. Şöyle ben köftelerimi yuvarladım. Şöyle patatesimle beraber tepsime sıraladım borcamıma. Şimdi ben bunu fırına süreyim. Fırın, fırında kızarasıya kadar kızaracak patatesler, onlar köfteler falan. Ondan sonra sosunu koyacağız. Sosunu koyarken görüşürüz. Arkadaşlar ben azıcık bunun içine tuz atıvereceğim böyle. Ben de demin şey, malzemeyi sayarken dedim ya, tuz katma unutmuşum. Sonradan kıyma yumururken tuz kattım içine. Şöyle patatesler kızardı. Bu arada benim kameracı oğlum geldi arkadaşlar. Çok sevinçliyim vallahi bak. Allah herkese göstersin, evladını kavuştursun. Ha, şöyle sosunu ettim. Ben bunu sosuna ne kattım? Aha, salça kattım. Bir buçuk yemek kaşığı biber domates salçam vardı. Ondan kattım. Bakan benim oğlan çekiveriyor gari arkadaşlar. Arkadaşlar. Pek sevinçliyim ben gari böyle. Gözün aydın diye bak yazı yazı verin bana yorumlarda. Şöyle koydum. Şimdi ben bunu fırına sürem Emre. Şöyle fırına sürem. Çok sıcak vallahi yanlar, ellem yanar diyordu. Böyle çekiveren oldum pek de iyi oluyor. Şöyle fırına süre. Burada bu koyulaşsın suyu. Şöyle fırınımıza koyduk. yüz seksen derecede. Derecesi zaten orası arıza yapmış benim. Şöyle de fanında pişiriyorum arkadaşlar. Birazcık daha pişsin. Burada da kalburabastı tatlısı yaptım arkadaşlar. Onu da çekemedim. Unuttum daha doğrusu çekmeye. Şöyle yapıldığını çektim. Herkesin bildiği gibi zaten. Akşama benim misafirim var. Misafirime köfte yapıyorum işte. E, kalburabastı tatlısı. Yanına pilav yapacağım. Misafirim kim benim? E, benim oğlum geldi. Dedim ya uzakta oğlum vardı. Bu geldi akşam ne? Ona ziyafet yapacağım. Bu çekeceğiz işte. E, bunun ilk sıcaklığı çıktı arkadaşlar. Bir beş dakikası çıktı ilk sıcaklığı. Şöyle e, kaynattığım e, şerbetim var. İçinde dolaba koydum soğusun diye.
üç bardak su, üç bardak şeker. Şöyle onu dökeceğim. Onu kaynattım ben. Dolaba koydum. Şöyle kıyır kıyır. Güzel oluyor bu arkadaşlar. Bundan yapıyorum ben. Şöyle tatlısını çeksin bakalım. Şöyle yaptım. Arkadaşlar yemeğim pişti benim. Şöyle patatesli köftem, fırınlı, sulu köftem. Yanına da akşama pilav ederiz. Tatlımız var orada. Bir de işkembe çorbası içeceğim. İşkembe de kaynadı. Onu da içeceğim akşama. E, oğlum geldi gari yesin değil mi? Yumuşak yumuşak yesin anasının yemeklerini. Eller memleketlerinde yazık bir şey mi gördükleri var çocukların. Aa böyle ettim yemeğimi arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı arkadaşlar unutmayın. Beğeni butonuna basın, böyle bası bası verin. Yorum edin arkadaşlar. Böyle iftarlık yemeğim hazır. Yapıp denemek isteyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olun arkadaşlar. Bekliyorum bak abonelerinizi. Allah'a emanet olun.